Herkese iyi günler. Sezonu açmış bulunmaktayız. Sezonun ilk maçı da bize nasip oldu. Ee, uzun bir aradan sonra döndük. Kondisyon sıkıntıları var, uyum sıkıntıları var, yeni transferler var, anlaşamama gibi sıkıntılar var. Onlara rağmen, daha doğrusu her şeye rağmen galip gelmeyi bildik. Takım arkadaşlarımın hepsinin ayağına sağlık. Hepsine teşekkür ediyorum. Önümüzdeki maçlarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın değil tabii ki, tekrardan geri döndük. Pasliga tekrardan başladı. Ee, karşıda tanıdığımız kardeşlerimiz de vardı. Biraz maç sonunda fark ettik ama sonradan e, Mücahit kardeşim de oradaydı. Ondan da ayaklarına sağlık. Biraz gergin oldu ama uzun aradan sonra tekrar e, sahalara dönmemiz çok güzel oldu. Özlemişiz. Biraz da hırs vardı. Kazanma hırsımız da var. Tekrardan geri döndük dediğim gibi. Ufuk zaten bundan önce ne konuştu bilmiyorum ama onun da emeklerine sağlık. Çok büyük kaptandır benim gözümde. Buradan da askerde olan Mert kardeşimize selamlar olsun. Onu seviyoruz. Herkese başarılar dilerim.